İkinci ünite. Bring. Bring getirmek, götürmek e, anlamına geliyor. To bring means to take someone or something. Bring şu anlama gelir. To take someone or something, e, bir kişi ya da bir şeyi to a person or place, bir yere ya da bir kişiye getirmek, götürmek anlamına gelir. Take to, götürmek demek. Oscar will bring in all the boxes. Burada bring in ile kullanılmış. Burada içeri almak anlamında e, olabilir. Yani kutuları. All the boxes Oscar yapacak, ne yapacak, getirecek. Bütün kutuları getirecek, içeri getirecek anlamında, içeri alacak anlamında olabilir. Burada daha çok o ön plana çıkmış gibi. Castle. A castle is a building with strong walls where royalty usually lives. Kale dediğimiz kale, kale a building bir yapıdır, bir bir yapıdır. Güçlü nasıl bir yapıdır? With strong walls. Güçlü duvarları olan bir yapıdır. Güçlü duvarları olan. Güçlü duvarları ile de demiyoruz. Burada güçlü duvarları olan, güçlü duvarlı with hands el mesela. E, güçlü duvarları olan bir yapıdır. Where öyle e, aynı zamanda öyle bir yerdir ki royalty usually lives, kraliyet ailesi e, usually genellikle lives burada yaşar. Buradaki where e, bu cümlenin tamamını buraya sıfat yapıyor gibi. E, kraliyet ailesinin genellikle için e, yaşadığı, kraliyet ailesinin yaşadığı güçlü duvarları olan bir yapıdır. Kale diyor. The castle was built many years ago. Bu e, bu kale e, inşa edildi. Many years ago. E, çokça yıllar önce bu yapı, bu kale inşa edildi. Command. E, command emir vermek, emretmek anlamlarına geliyor. To command someone is to tell them to do something. Bir kişiye command emir vermek ne demekmiş? To tell them onlara söylemek demekmiş. To do something bir şeyler yapacağı, yapması gerektiğini yapma, yapmasını söylemek demekmiş. The general commanded eh, his army to attack. General e, orduya e, saldırı emrini vermiş. Saldırı emrini vermiş. Counsel e, tavsiye vermek gibi anlamlara geliyor. To counsel someone e, bir kişiye counsel e, tavsiye vermek is to listen and give advice about a problem. Onu dinlemek ve ona problemi hakkında, problem hakkında bir e, tavsiyede bulunmak, tavsiye vermek demektir. The teacher counseled the girl about her troubles.
Ee, öğretmen kıza onun problemleri hakkında tavsiyede bulunmuş diyor. Ensure, garantilemek, emniyet almak, güvende tutmak, e, emin olmak anlamlarına geliyor. To ensure is to make certain. Bir şeyi kesin kılmak demekmiş. That something happens. Bir şeyin olacağını kesinlemek, kesin kılmak demekmiş. Eating good food. Eating good food, iyi yemekler yemek, iyi yiyecekler yemek. Ensures, e, garantiye alır, e, bize emin kılar. That we stay healthy. Sağlıklı olacağımız, sağlıklı kalacağımızı garanti eder. İyi yiyecekler yemek, yiyecekler yemek, sağlıklı kalmamızı garanti eder diyor. Explosion. Burada noun olarak kullanılmış, patlama demek. An, an explosion is a violent burst. Ee, şiddetli bir patlama, şiddetli bir şiddetli bir infilak. Aynı anlamlara geliyor. Usually with a loud sound. Yüksek bir sesle olur diyor. Genelde yüksek bir sesle olan şiddetli bir e, infilak, patlama çatırtıdır diyor. A nuclear explosion can cause great damage. E, nükleer bir patlama sebep olabilir. Great damage. Kocaman, dev, devasa bir hasara nükleer bir patlama sebep olabilir demiş. Jewelry. Jewelry is something that people wear like earring or necklace. Necklaces. E, jewelry mücevher demek. Mücevher something öyle şeylerdir ki, öyle bir şeydir ki people wear, insanlar onu giyer, like earring, e, küpe gibi, or necklace veya gerdanlık, kolye ve benzeri şeyler gibi insanların giydiği şeylerdir diyor. The woman looked beautiful with her nice dress and jewelry. Ee, kadın güzel gözüküyordu. Neyle beraber güzel gözüküyordu? Güzel elbisesi, sevimli, tatlı elbisesi ve mücevherleriyle, mücevheriyle tatlı gözüküyormuş, güzel gözüküyormuş. Land. Burada verb olarak kullanılmış, bir yere inmek, bir yere ayak basmak anlamına geliyor. To land e, means şu anlama gelir. To come to the ground. Yere, yeryüzüne inmek, gelmek e, demektir. Usually from a ship or aircraft. Bir e, gemiden ya da bir uçaktan, özellikle genelde, genelde bir uçaktan ya da bir e, gemiden yere ayak basmak anlamına geliyormuş. The parachutist landed safely on the ground. Paraşütçü e, güven içerisinde yere ayak basmış, yeryüzüne inebilmiş. Meteor. Meteor ya da meteor. E, a meteor is a rock from outer space that falls to earth. Meteor dediğimiz şey diyor bir taştır. From the outer space, dış e, uzaydan, yani dünyanın dışından, dış uzaydan gelen e, bir taştır. O ki nereden nereye geliyor genelde? That falls to the earth. Dünyaya düşüyor. Dış uzaydan dünyaya düşen bir taştır diyor. We saw a meteor in the sky last night. Biz bir meteor gördük gökyüzünde. Gökyüzünde bir meteor gördük dün akşam diyor. Monster. A monster is an imaginary, imaginary, frightening creature that looks strange. Canavar e, dediğimiz şey, canavar any imaginary frightening creature. Hayali, korkutucu yaratıktır. Her, her tür kor, hayali, korkutucu yaratığa canavar denir. That looks strange. Tuhaf, kaba, değişik gözüken her türlü hayali, korkutucu yaratığa, varlığa, tuhaf gözüken bu varlıkları biz hmm, canavar diyormuşuz. The monster scared everyone in the village. Ee, canavar korkuttu herkesi köyde. Köydeki herkesi, köyde herkesi korkutmuş canavarımız. Northern. Northern kuzeyli, kuzeyli, kuzeyde, kuzeye ait anlamlarına geliyor. If something is northern, eğer bir şey northern diyorsak, sıfatıyla nitelendiriyorsak, it is in the direction of north. O kuzey yönündedir. Kuzey yönüne aittir. Kuzey yönünde bulunur. It is much colder in northern countries than it is here. It is much colder. Hava diyor çok daha soğuktur kuzey ülkelerinde than it is here. Burada olduğundan çok daha soğuktur hava kuzey ülkelerinde. Yani tam Türkçe çevirirsek e, hava burada olduğundan çok daha soğuktur kuzey ülkelerinde. Hala sanki birazcık çekik var ama idare edin. Remote. Remote e, uzak demek. If something is remote, eğer bir şey uzaksa, it is very far away and difficult to get to. O şey çok uzaktır, çok uzaktır, çok uzaktadır. And difficult ve zordur to get to. Oraya ulaşmak, varmak zordur. It took many days to get to remote island. It took many days. Uzun sürer diyor. O alır, uzun zaman alır. Many days. Çok uzun günler alır. Uzun günler alır. Ne? To get to to get to the remote island. Uzaktaki adaya, uzaktaki adaya ulaşmak, varmak uzun zaman alır diyor. Bu tür yapıları görürsünüz. İlk önce e, itle kurulur. Daha sonra itin temsil ettiği zamir, zamirin temsil ettiği özne yeni gelir. Yani bu şu demektir. To get to the remote island, e, uzak adaya ulaşmak e, took many days.
Çokça gün alır, çokça gün sürer diyor. Southern, güneyli. If something is southern, eğer bir şey güneyliyse, güneyli, güneydeyse, it is in the direction of south. Güney bölgesinde, güney yönünde bulunuyordur diyor. Daegu is located in the southern part of the Korean Peninsula. Daegu denilen yer e, konumlanıyormuş, bulunuyormuş. In the southern part of the Korean Peninsula. Kore Yarımadası'nın güney kısmında, güney bölümünde yer alıyormuş, konumlanıyormuş Daegu denilen yer. Statue, heykel demek. A statue is an image of a person or animal animal made of the stone or metal. Metalden ya da taştan yapılmış hayvan ya da insan görüntüsüdür diyor. I saw a beautiful statue of the lion today. Ben bugün bugün e, güzel bir aslan heykeli gördüm diyor. Steam, buhar demek. Steam is the water that has become hot and has turned into a misty gas. E, buhar dediğimiz şey bir sudur. Öyle bir sudur ki has become hot, o ısınmıştır. Isınmış bir sudur. And has turned, öyle ısınmış ki ne yapmış? Dönüşmüş into a misty gas, buhar bir buğulu gaza dönüşmüş, gaz haline dönüşmüş, ısınmış ve bu gaz haline dönüşmüş bir sudur diyor steam'e. We could see the steam rise from the boiling water. Boil, kaynamak demek. Kaynayan sudan kaynayan sudan yükseldiğini gördük. We could see, görebiliriz, görebildik. The steam, buharı görebildik. Nasıl bir buhar? Rise from the boiling water. Kaynayan sudan yükselen, kaynayan sudan çıkan buharı görebildik, gördük diyor. Submit, boyun eğmek. To submit to someone is bir şeye, bir kimseye submit demek, bir kişiye boyun eğmek demek, bir kişiye boyun eğmek demek. Is to agree, ona katılmak, ona onaylamak demektir. Onaylamak demektir. To do what they tell you to do. Onların sende, sana yapmasını söylediği şeyi, onların sana yapmasını söylediği şeyi yapacağını onaylamak demektir boyun eğmek. The submitted to her mother's wishes and did her homework. O annesinin isteğine, onun isteklerine boyun eğdi. She submitted to her mother's wishes. Onun dileklerine, isteklerine boyun eğdi ve ne yaptı? Did her homework ve ödevini yaptı. Temple, tapınak demek. A temple is a building that is used for religious purposes.
Tapınak demek bir yapıdır. Öyle bir yapıdır ki is used for religious purposes. Ne için kullanılmış? Dini amaçlarla, dini amaçlarla kullanılan yapıdır, bir yapıdır. The people visited the temple to pray. İnsanlar namaz kılmak için, e, dua etmek için e, tapınağı ziyaret etmişler. Upper. Upper, üst, yukarı anlamlarına geliyor. Upper means higher. Upper, yüksek, daha yüksek, üst, yukarı. In position or place. Bir durumun üstü, bir veya bir yerin üstünü, bir yukarısını, daha üstünü, fazlasını, yukarı kısmını anlamına geliyormuş. A home's attic is a is at the upper part of the structure. Ee, çatı, home attic, ee, daha doğrusu çatı katı, ee, evin çatı katı is is at the upper is at the upper part of the structure. Yapının en üst kısmında yer alır. Ee, daha doğrusu evin çatı katı yapının en üst kısmındadır gibi bir anlam var. Weed. Weed ot demek. Yani Türkçe'de de otun zararlı e, uyuşturucular için kullanıldığı gibi İngilizce'de de kullanılması söz konusu. Bu anlamda eroin için kullanılıyor herhalde. Ya da esrar mıydı? Esrar için. Ha, okumadık değil mi? The wing weed. A weed is a plant. Weed bir bitkidir. Especially one that is not useful or wanted. İstenilen ya da kullanışlı. Kullanışlı olmayan ya da istenilen bir tür, e, özel bir tür olmayan bir bitkidir. Şöyle çevirelim. O bir bitkidir. Especially özellikle ne için kullanılır? Özellikle hangi tür bitkiler için? One that özellikle şu tür bitkiler için that is not useful. Kullanışlı olmayan, işlevsel olmayan or wanted veya istenilmeyen, istenmeyen türden bitkiler için kullanılıyormuş. The yard of the house was full of ugly weeds. Bahçe, evin bahçesi e, was full of doluymuş ugly weeds. Çirkin otlarla dolu imiş. Wing kanat demek. A wing is the part of an animal. Bir wing dediğimiz şey, kanat dediğimiz şey. The part of an animal bir hayvanın bir bölümüdür, parçasıdır, bir organıdır. That lets it fly. Öyle ki ne yapar ona, hayvana uçma imkanı tanır. Uçmaya izin, uçmasına imkan tanır. The bird uses its wings. The bird used its wings to fly across the water. Kuş kanatlarını, kendi kanatlarını kullanmış. Niçin? To fly across the water. Suyun karşısına geçebilmek, uçabilmek için.
Evet, bu kelimelerimizin metni The Dragon. Dragon diye de çevirebiliriz ya da ya da ejderha diye de çevirebiliriz. An evil dragon, şeytani e, bir ejderha, lived in a castle in the remote southern mountains. E, yaşıyormuş. Nerede yaşıyormuş? Bir kalede yaşıyormuş. In the remote southern mountains. Uzak güney e, dağlarında, uzak güney dağlarında yaşayan, e, uzak güney dağlarında bulunan bir kalede yaşıyormuş şeytani ejderhamız. One day, the monster landed in a town. Bir gün e, canavar şehre inmiş. Bu canavardan kastı e, ejderha mı bilmiyoruz. Bir gün e, canavar şehre inmiş. The dragon commanded the people. Herhalde onu kastediyor. Monster dediği. Ve ejderha insanlara emir etmiş. Give me food now. Bana yiyecek verin. Or I will eat it. I will eat you. Ee, yoksa sizi yerim. The dragon lifted it, uh, its wings so that its lungs could be completely filled with hot steam and e, diyor ki sonra ya bana yiyecek getirin ya da ben sizi yerim. Ya siz yiyeceğim siz olursunuz dedikten sonra ya da sizi yerim, yiyeceğim dedikten sonra e, ejderha kendi kanadını kaldırmış. Niçin? So that its lungs could be completely filled with hot steam. Sıcak buharla tamamıyla dolması için, doyabilmesi için neyin? Ciğerlerinin, kendi ciğerlerinin e, sıcak buharla sıcak buharla tamamıyla dolabilmesi için kanatlarını kaldırmış. Daha sonrasında and breathed it upon the people. Sonrasında insanlara doğru üfürmüş, üf, üf, üflemiş. E, insanların üzerine doğru üflemiş. A man turned it into a stone statue. Ve bu üfürüğü bir insanın ne yapmış? Bir taştan heykele dönüştürmüş. A man, bir insan, turned it into bir şeye dönüşmek demek. Turn it into bir şeye dönüştü. Neye dönüşmüş? A stone statue, taştan bir heykele dönüşmüş. The people submitted the uh, submitted and brought food. Uh, brought bring'in ikinci hali. Aslında onda yuvarlak şey kalın yazabilirdi. İnsanlar, halk, halk boyun eğmiş.
And brought food, ve yiyecek getirmiş dragona. E, the dragon ate all of it and left. Ve e, dragon e, onların hepsini yemiş, onların getirdiği her şeyi yemiş ve ayrılmış oradan. The people sent a boy to ask for help from a wise old man. E, halk bir çocuğu görevlendirmiş, bir çocuğu göndermiş to ask for help, e, yardım istemesi için, from a wise, a wise old man. Bilge, eski bir, e, e, bilge yaşlı bir adamdan, bilge yaşlı bir adamdan yardım istemesi için bir çocuğu göndermiş halk. He resided e, in a temple. Bir tapınakta kalan, tapınakta yaşayan, ikamet eden bir adammış o. O tapınakta yaşıyormuş. E, the boy told the old man about the dragon. E, genç çocuk e, yaşlı adama e, ejderhadan bahsetmiş. Then the old man counseled the boy. Ve yaşlı adam da ona tavsiyelerde bulunmuş. Nasıl tavsiyede? A meteor will fall in the northern sky. E, bir meteor düşecek. Düşecek in the northern sky. Kuzey göğünden bir e, meteor düşecek. It will make a huge explosion. O büyük bir e, patlama yapacak. O büyük bir patlamaya sebep olacak. Find the meteor and bring it to me. E, onu o meteoru bul ve bana getir. Bring it to me. Onu bana getir. I will use it to make a sword for you. E, ben onu kullanacağım. Niçin? To make a sword for you. Senin için bir kılıç yapmak için onu kullanacağım. The boy did as the old man said. E, genç çocuk e, adam, yaşlı adam ne dediyse yapmış. Soon, kısa süre içerisinde, kısa süre sonra the sword was ready. Sonra kılıç hazırmış. Kısa süre içerisinde kılıç hazır olmuş. Use this to kill the dragon, but to be carefully. But be carefully. E, bu, use this, bu kılıcı kullan to kill the dragon. E, dragon öldürmek için, ejderhayı öldürmek için bunu kullan. But be careful. Ama dikkatli ol. You must cover yourself. E, kendini e, kaplamalısın, örtmelisin with weeds. Nelerle? Otlarla kendini kamufle etmelisin, örtmelisin. That smell bad. Kötü kokan otlarla ama. Kötü kokan otlarla kendini e, örtmelisin diyor. Örtmek zorundasın diyor. That will ensure. Bu, e, bu e, şey kamuflaj ne yapacak? Garanti edecek. That he does not smell you. Seni koklamamasını, koklayarak senin farkına varmasını engelleyecek. The man said. Böyle demiş yaşlı ihtiyar adam.
The boy traveled for many days to find the castle. Genç çocuk seyahat etmiş. For many days. Çokça günler seyahat etmiş. To find the castle. Kaleyi bulabilmek için çokça e, yolculukta bulunmuş, çokça seyahat etmiş, e, seyahat etmiş derken yürümüş, araştırmış falan. He went to the upper level and opened a door. O en üst yukarı, en üst seviyeye, en üst kata, en üst artık neyin level, en üst seviyeye çıkmış, gitmiş ve bir kapı bir açmış, bir kapıyı açmış. He could see the dragon's tail. Ve e, dragonun kuyruğunu görebilmiş, görebilmiş. Ejderhanın kuyruğunu görebilmiş. It was sleeping. O uyuyormuş. So the boy killed it. Böylelikle e, çocuk onu öldürmüş. Then he took the dragon's gold. E, daha sonrasında o e, ejderhanın altınını almış, took almış, and jewelry ve mücevherlerini and returned to his town ve onu şehrine geri götürmüş ve iade etmiş. Yo, returned to his e, town ve o şehrine geri dönmüş çocuk. The people were happy ve insanlar böylelikle mutlu olmuşlar.